Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni değerlendiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Bugünkü fetvamız: Kadir Gecesi'nin tayini hakkındaki rivayetler nasıl anlaşılmalıdır? Kadir Gecesi Kur'an'da belirtildiğine göre içerisinde bu gecenin bulunmadığı 1000 aydan daha hayırlıdır. Kur'an Ramazan ayında ve bu gecede indirilmiştir. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayında olduğu kesindir. Ancak hangi güne tekabül ettiği konusunda farklı rivayetler vardır. Zir bin Hubeyş anlatıyor. Ubey bin Kâb'a İbn Mesud'un senenin bütün gecelerini ihya eden kimse Kadir Gecesi'ne tesadüf edebilir sözünü hatırlattığımda bana şu cevabı verdi. Kendisinden başka ilah olmayan Yüce Allah'a yemin olsun ki Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bize namaz kılmamızı emir buyurduğu gecedir. O da Ramazan'ın 27. gününün gecesidir. O gecenin alameti o gecenin sabahında güneşin beyaz ve ışınları gözü almayacak şekilde doğmasıdır. Abdullah bin Ömer'den gelen bir rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni aramak isteyen 27. gecede arasın buyurmuş. Böylece 27. geceyi ibadet ve zikirle uyanık olarak geçirmemizi tavsiye etmiştir. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının 27. gecesinde olduğu genel kabul görmüş olmakla birlikte Ramazan'ın son 10 gününün tek gecelerinde veya son 7 gecesinde aranması ile ilgili farklı rivayetler de vardır. Dolayısıyla Ramazan'ın son gecelerini Kadir Gecesiymiş gibi değerlendirmek tavsiye edilir.